Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere hafta sonu Galatasaray ve Beşiktaş derbisi var. Derbi için çok güzel ve çok kaliteli çekilişimiz var. Öncelikle bundan bahsedelim arkadaşlar. Abone olup maç skorunu yorum atarak doğru tahminde bulunanlara orijinal tuttuğu takım formasını vereceğiz. Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Bir tarafta devre arası takıma katılan Mustafa Muhammed var. Öbür tarafta beklenmedik taş başlar aramış sözünü doğru çıkaran ve bir kez daha kanıtlayan Cyle Larin. Bir tarafta ligin asist kralı Beşiktaş'ın umudu Rachid Ghezzal. Diğer tarafta Galatasaray'ın genç oyuncusu Kerem. Bir tarafta yaptığı çıkışta yolu milli takıma kadar giden Taylan, bir tarafta yaş sadece bir sayıdır dedirten 38 yaşındaki Atiba. Bir tarafta adeta ölüyü dirilten Sergen Yalçın, bir tarafta her şeyle Galatasaray'a bütün olmuş Fatih Terim. Ligde artık son haftalar. Bu maçın gidişatı adeta şampiyonu belirleyecek. Türk Telekom Arena'nın ev sahipliğini yapacak olan derbi cumartesi günü iftar sebebiyle saat 20.30'da oynanacak. Form durumları, son maçların analizi ve muhtemel 11'leri paylaşacağız sizlerle. Hava durumu 8 Mayıs cumartesi günü bulutlu olması bekleniyor. Yaz günleri yaklaştığı için yağmur ihtimali oldukça düşük. Son 5 maçta genelde ev sahibi kazandı. Sadece bir kırmızı kart Cagney'in. Ve teknik olarak çok kaliteli iki takım olduğu için oldukça fazla sarı kart mevcut. Fatih Terim'in istediği oyuncular alınmadı derken, zeminin kötülüğü derken bir de Belhanda mevzusu ortaya çıkınca Galatasaray bu seviyeye iyi bile geldi demek yanlış olmaz. En son Hatayspor'a 3-0'lık bir mağlubiyet yaşayan Galatasaray o günden sonra çıktıkları 6 maçta mağlubiyet yüzü görmedi. 2 beraberlik aldı. 3 maçlıkta bir galibiyet serisi bulunuyor. Deplasman ekibi Beşiktaş'ta bu sezona sınırlı bir kadro ile kötü sonuçlarla başladı. Sergen Yalçın ile bu zor günleri atlattılar. Beşiktaş'ta son mağlubiyetini Galatasaray'ın da yenildiği hafta aldı. 7 maçın ikisinde berabere kaldı. 3 maçlık bir galibiyet serisiyle sahada olacak. Özellikle de son maçtaki fantastik bir sonuçla tarihi bir zafere imza attılar. Evet, ilk 11'leri paylaşacağız. Galatasaray'ın ilk 11'i kalecisinde her zaman olduğu gibi Muslera sakatlığından döndükten sonra Fatih'e veya Kerem'e şans vermedi. Sağ kanat, sağ bekte Şener, ortada Donk ve Marcao, stoperlerde sol bekte ise Ömer Bayram olacak. 6 numarada Taylan, 8'de ve 10'da Fernandes ve Emre Akbaba olacak. Sağ kanatta Kerem, sol kanatta ise Babel. Forvet'te ise Halil Dervişoğlu'nu bekliyoruz. Falcao ve Muhammed sıkıntılı olması durumunda Halil büyük ihtimalle geçecek. Beşiktaş'ta kalesini Ersin koruyacak. Sağ bek Rozier, sol bek N'Sakala, stoperlerde ise Wellington ve Vida. 6 numarada Josef olacak. 8 numarada ise her zaman Beşiktaş'ın güvendiği isim Atiba. Josef de bu sene iyi bir gidişat yapıyor. Yanlış bilmiyorsam bu sezonun en iyi oyuncusu şu ana kadar. 10 numarada Adem Ljajic, sağ kanatta hücum yöneten Ghezzal, sol kanatta N'Koudou'yu bekliyoruz. Ancak son maçında ufak bir sıkıntı yaşadı. Belki risk almamak için ilk 11'de olmaz. Eğer bir problem olursa Gökhan Töre 10 yerine oynayacak.
Forvet desteği Kaylarını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çekilişimizi unutmayalım. Yorumlarda buluşalım hep beraber, fikir ayrılıkları olabilir. Bekliyoruz. Skor yazalım, abone olalım. Teşekkürler.